10 aylık bebeğim akşam 8'de uyuyor, sabah 5'e kadar deliksiz uyuyor. Nasıl mı başardı? Uyku rutinimizi 4. ay itibariyle uyguluyorduk. Desteksiz uykuya geçmiştik. Ta ki yaz gelip biz gezmelere başlayıncaya kadar. Rutinler bozuldu, düzenler bozuldu. Tekrar rutinlere dönmemizle düzenimiz yerine geldi. Önce saat 7-7.30 gibi güzelce duş aldırıyoruz. Ilık su bebekleri rahatlatan ve uykularını getiren bir şey olduğundan bizim rutinlerin vazgeçilmezi. Duştan sonra iyice bir kurulanıyoruz. Ve losyonlarımızı masaj yaparak sürüyoruz. Ardından pişik kremlerimizi sürüyoruz ve giyinmeye başlıyoruz. En zor evre giydirme evresi. Bu kısım da gerçekten benim için en zor kısım. Çünkü Rüzgar'a bir şey giydirmek çok zor. Neyse, pijamalarını bir şekilde giydirmeyi başarıyorum. Eline tarak veriyorum, bir şey veriyorum. Sonra saçlarını da tarıyorum ama orayı çekemedim tabii. Rutinimizin yine kısmı diş fırçalama. Bu aşama Rüzgar için çok keyifli. Bizim için yeni olduğundan biraz zor. Bebeğin dişi fırçalanır mı demeyin. Tam tamına 8 tane dişimiz var bizim. Sonra odaya tekrar gelip uyku tulumunu giydiriyoruz. Biz içine pijama giydirdiğimizden bir tok olanı tercih ettik. Eğer siz sadece zıbın giydirecekseniz 2,5 tok olanlara bakabilirsiniz. Sonra pışpışımızı açıp kırmızı ışığımızı açıyoruz. Kırmızı ışık melatonin hormonu salgılamaya engel değil ve uykuya geçişi kolaylaştırıyor. Pışpış ise benim pışpış yapmaktan kurtaran mucize bir alet. Sonra biraz emişirken Rüzgar uykuya dalıyor. Onu yerine yatırıyorum. Sabah 5'e kadar huzurlu uyuyor. Yavaş yavaş destekleri de kesmeye başlayacağım. Daha önceden başardım, tekrar başarırım. Bir sonraki uyku rutini videosuna kadar görüşürüz.